Değerli ayrıcalıklı müşterilerimiz, sizlere güzel bir haberimiz var. Şimdi kazandığınız puanlarla çok özel hediyelerin sahibi olabilirsiniz. Kalifikasyon dönemi içinde toplam yüz puan biriktirdiğinizde Herbalife Nutrition logolu mezura ve katlanır alışveriş çantası, yüz elli puan biriktirdiğinizde Herbalife Nutrition logolu su matarası ve katlanır alışveriş çantası, iki yüz elli puan biriktirdiğinizde Herbalife Nutrition logolu mutfak tartısı ve katlanır alışveriş çantası, beş yüz puan biriktirdiğinizde Herbalife Nutrition logolu baskül ve katlanır alışveriş çantası sizin olacak. Üstelik kırk puan ve üzeri online alışverişlerinizde kargo bedava. Hadi puanları toplayın, muhteşem hediyeleri kaçırmayın. Siparişlerinizi My Herbalife veya Herbalife Nutrition'ın resmi sipariş uygulamasından vermeyi unutmayın. Detaylar için Herbalife Nutrition koçunuzla iletişime geçebilirsiniz. Herbalife Nutrition.